Şimdi seni geberttim. Sıçtığımın belası. Lan sen kimi gebertiyorsun lan? Hayırdır lan sana? Aa, gel lan buraya. Sen kimi gebertiyorsun? O ekranı şöyle kırarım. Allah. Neler oluyor lan? Yüzümü patlattı oğlum ben. Pumpkin olmazsa ben de ne yapacağım amına ya? He he he, seni şimdi geberteceğim. Oh. Keko seni gitti seni. He he, seni şimdi aldım. Gel gel, seni getireceğiz. Ben kaçar.